Merhaba değerli dostlar. Bu haftaki konuğum çok yönlü bir konuk. Özlem Ertan ama arkeolog. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Ee, sizin güzel enerjinizle daha da iyi oldum. Bugün hava da çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Aynı şekilde, aynı şekilde.
<laughs>
Çok e, işle uğraşıyorsunuz ama ben arkeolojiyle başlamak istiyorum. Çünkü çok ilginç geliyor, çok gizemli geliyor bana.
Evet.
Bugüne kadar yaptığınız çalışmalar nelerdi arkeolojiyle?
Şimdi aslında çok şey yaptım. Tabii ben arkeoloji eğitimi aldım üniversitede. Ee, onun dışında turist rehberliği yüksek lisansı da yaptım. Geçen yıl tamamladım ama e, tabii arkeoloji hep hayatımda oldu. Öğrencilik yıllarımda tabii hep kazılara gittim, arkeolojik kazılara gittim. Aslında bakacak olursanız daha öncesinde de ilgim vardı. Çünkü ben İzmirliyim.
Öyle mi?
İzmir'de geçti benim bütün çocukluğum. Üniversiteyi de İzmir'de okudum. Ege Üniversitesi mezunuyum. Protohistorya ve Ön Asya Arkeolojisi bölümünden. Ve tabii ki antik alanlarla sürekli zaten iç içeydik biz İzmir'de.
Harika.
Hani işte eski kalıntılar, sütunlar, tapınak kalıntıları vesaire, o hep o zaten eskinin içinde olan bir şey ve eskiye çok ilgim vardı çocukluğumdan beri.
Değil mi?
Eski öyküler, masallar. Mesela dedem işte masallar anlatırdı bana, onları çok severdim.
Oradan duya duya.
Duya duya antik öyküler, mitolojik öykülere yine o zamandan çok meraklıydım. Mesela biraz daha işte ortaokul çağlarında Halikarnas Balıkçısı'nı çok severdim, okurdum.
Ya çok güzel.
Cevat Şakir Kabaağaçlı, onun da çok etkisi oldu.
Ya. Hı hı.
Yani aslında nasıl bir zenginliğin üstünde yaşadığımız, nasıl bir coğrafyada yaşadığımız kadim şehirde.
Kadim şehir.
İlyada'yı, Odessa'yı ben yine orta sonda okudum, okumaya başladım Homeros'un destanlarını.
Hı hı.
Yani eskiden beri böyle bir eğilimim vardı eski olan şeylere.
Hı hı.
E, o yüzden ben çok severek arkeolojiyi seçtim ve okudum üniversitede. Çok da iyi hocalarımız vardı. Yani rahmetli Altan Çilingiroğlu hocamız vardı, profesör doktor. O ve diğer hocalarımız, onlardan çok şeyler öğrendim ama tabii ki sadece üniversitede alınan eğitim aslında insana yeterli olmuyor. Evet, çok önemli bir yol açıyor. Ama asıl bence arkeolojide de bütün bilimlerde olduğu gibi merak çok önemli bir şey.
Gizem seviyor musunuz?
Seviyorum. Yani gizem, gizem, tabii gizem zaten nedir aslında?
Bence bununla kaynaklı.
Gizem böyle üstünde bir sis perdesi olan, tam olarak anlaşılamayan şey. Böyle gizem deyince insanların aklına böyle daha tuhaf şeyler de gelebiliyor ama gizemli olan aslında tam olarak bilinemeyen, bilinemeyen tarafları olan ve araştırılmaya muhtaç tarafları olan bir şey.
Evet, evet. Ortaya çıkmayı bekleyen bir şey bence.
Kesinlikle ortaya çıkmayı bekleyen bir şey ve o aslında merak e, duygusu olan insan için çok önemli bir şey gizem. Bu gizem örtüsünü kaldırmak. Çünkü mutlaka o zaman demek ki altında anlaşılması gereken, anlaşılmayı bekleyen bir şeyler var demektir. Hani gizemli şeylerin altında. Tabii arkeoloji neden gizemli bir şey? Çünkü hepsini bilmiyoruz. Yani bu araştırmayla ortaya çıkıyor. Şimdi antik çağlar, eski çağlar, özellikle mesela yazının bilinmediği dönemler var. Bizim tarih öncesi dediğimiz. Hani antik Yunan'dır, Hitit'tir, e, Sümer'dir, Sümer sonrası, bunları biraz daha iyi biliyoruz. Çünkü bize yazılı kaynaklar bırakmışlar.
Kendi öykülerini anlatmışlar. Mitler yoluyla, işte masallar yoluyla, daha böyle idari metinler, ekonomik metinler yoluyla biz bu insanları evet biraz daha iyi anlayabiliyoruz ama tarih öncesi dediğimiz yazının olmadığı dönem o insanlardan kalan arkeolojik malzemeler, mimari yapılar, özellikle semboller, sembol diliyle anlaşılır.
Hı hı. Semboller. Nasıl yapıyorsunuz o? Yani farklı bir şey buldunuz, onu nasıl yorumluyorsunuz? Şimdi bilmeden e, tamamıyla dışarıdan biri olarak soruyorum. Nasıl o süreç işliyor mesela? O Göbekli Tepe <laughs> harika bir buluştu yani bu. Evet.
Göbekli Tepe e, tabii çok önemli bir yer.
Evet.
E, Göbekli Tepe etrafındaki tabii tek değil Göbekli Tepe, ona benzer bir sürü yerler var.
Evet.
İşte Karahantepe var, Sefertepe var, Gürcütepe var.
Evet.
Şimdi bunlar çok özel alanlar mesela Göbekli Tepe'den girecek olursa. Bunlar ritüel alanları, ritüel yapılan alanlar. Zaten sembolizminden anlıyoruz bunu, ritüel.
Ritüel.
Şimdi ritüel aslında insan için çok önemli bir şey.
Hmm.
Neden? Ee, şimdi mitolojiden biliyoruz bunu.
Neden?
İşte eski insanların inanç sistemlerinden biliyoruz. İnsanlar doğanın döngüleriyle uyumlu yaşıyorlar eski insanlar. Çünkü pagan toplumları tarıma bağlıdır.
Hı.
Yani toprağın verimine bağlıdır. Dolayısıyla tarım takvimini çok iyi takip ederler. Doğanın döngülerini, doğa ne zaman uyanıyor, ne zaman sonbahar geliyor, ne zaman hasat yapmak lazım, ne zaman ekim yapmak lazım, bunları çok iyi biliyorlar.
Tabii.
Ve tabii ki doğa onları besleyen bir unsur olduğu için de doğadaki her şeye bir kutsallık atfediyorlar zaten.
Hı hı. Evet. Yani bu ritüeller insanı nereye taşıyor? Yani tam olarak günümüze de çok geçiyor artık ritüeller.
Hı hı hı. Tabii.
Olumlu veya olumsuz. Ee, nedir ritüel?
Ritüel aslında insanın doğayla birlikte yaratım sürecine katkıda bulunması bir nevi.
Hmm.
Yani ritüel neden yapılıyor mesela? E, mevsim döngülerinde yapılıyor. En önemli, şimdi günümüzde de mesela batıda bakın pagan topluluklar var hala. İşte en önemli ritüeller ne zaman yapılır? İşte e, bahar dönemi, tabii Mayıs ayında, çünkü Nisan Mayıs ayları bunlar tekrar güneşin güçlendiği, artık tarım mevsiminin başladığı, doğanın canlandığı zamanlardır.
Mayıs ayında. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aslında o ritüeli yapar ki o doğayla birlikte o şey üretime bir katkıda bulunsun. Yani doğayla birlikte hareket etmek için, o evrensel bütünlüğün bir parçası olmak için bunu yapıyorlar.
Hı hı.
Yani doğadaki her şey kutsal o insana göre ki biz hala aslında o izini taşıyoruz dilde. Toprak ana diyoruz, doğa ana diyoruz. Yani toprağa, doğaya bir anne vasfı katıyoruz. Bunlar hep aslında bilinç dışı olarak, kolektif bilinç dışında o doğanın, toprağın kutsallığını bir anne olarak görülmesine atıfla aslında gelen şeyler bunlar.
Hı hı.
Yani doğadan nasıl topraktan bitkiler çıkıyorsa mesela insan da o sırada şükrediyor işte tanrılara ve tanrılar dediğimiz işte doğanın kutsallarına diyelim.
Hı. Evet. Evet.
Toprak kutsal bir şey. Güneş onu ısıtıyor. İşte yağmuruyla dölleyen bir gökyüzü var. Gök baba var mesela. Gökyüzü genelde çoğu antik kültürde istisnalar olmakla birlikte yani erkek Tanrı olarak görülür. Toprak dişil olarak görülür. Çünkü şöyle bir sembolizm var insanın zihninde. Yani gökyüzünden yağmur yağar, yağmur toprağı işte ıslatır ve toprak bereketlenir. İşte güneş toprağı ısıtır, bahar geldiğinde toprak, o buzlar çözülür, toprak bereketlenir. Bu işte sembolleri oluşturan da bu aslında ortak deneyimlerdir bakın.
Hmm.
Dolayısıyla işte ritüel yaparak doğayla birlikte üretime katkıda bulunuyor. Ee, yani doğayla birlikte yaratım sürecine katkıda bulunmaktır ritüel aslında.
Arkeolojide şu ana kadar kazı yaparken e, en çok ilginç ilginizi çeken şey ne oldu?
Yani aslında her şey, her şey.
Her şey değil mi?
Ee, bir kere ben şeyi çok hisseden bir insan oldum her zaman. Çizim de yapıyordum ben, seramik. Mesela biz kazılarda her şeyi tek parça halinde bulmayız.
Hmm.
Bazen parça parça. Mesela bir seramiğin bir parçasını buluruz. Bir tanrıça figürinin ya da başka bir işte figürinin bir parçasını buluruz. Ve bazen onun aslında bütün halinde neye benzediğini e, belgelemek için onun çizimini de yaparız. Ben o seramik parçalarının çizimlerini de yapıyordum. Tabii teknik arkeolojik çizim. Ve hep şunu hissederdim. Yani bunu kim yaptı? Binlerce yıl önce buna kimler dokundu? Kimlerin öyküsü karıştı bu kile?
Hepimizin aklına neredeyse bu geliyor.
Evet, evet ama yani bunu gerçekten hissettiğiniz zaman kendinizi çok özel hissediyorsunuz. Yani zamanın aslında ne kadar böyle e, geçişken bir şey olduğunu da anlıyorsunuz yani.
Veya olmadığını, zaman diye bir kavramın olmadığını.
Evet, evet.
Yani yürüyüş ki buradan geçmişe gitsem onunla karşılaşacağım. Zaman ve mekan yok ya aslında.
Aslında zaman, mesela paganizmde de o vardır, zaman döngüselliği vardır.
Evet, yani zaman ve mekan kavramı normalde bana göre yok. Peki ondan sonra ne yaptınız? Arkeolojiyle beraber bir sürü şeyler yaptınız.
Tabii yani arkeolojiyle beraber aslında tabii hep yazan da bir insan oldum ben yine. Çocukluk, genelde tabii insan eğilimleri çocukluk yaşlarında hep ortaya çıkıyor ya, benim de öyleydi.
Tabii. Tabii.
İşte yazmak, şiir yazmak, yani o görünen şeyin arkasında böyle kendi algım, ne algılıyorum ben o gördüğüm ağacın arkasında, gördüğüm sütunun arkasında neler algılıyorum.
Evet.
Hep yazmayı severdim. Üniversitedeyken tabii yazıyordum. Ama e, üniversiteyi bitirdikten sonra İstanbul'a yerleştim ben. E, İzmirliyim tabii, Ege Üniversitesi mezunu.
İzmir'den.
Sonra İstanbul'a yerleştim bir ailevi sebeplerden dolayı. Ve İstanbul'da tamamen böyle aslında tesadüflere de inanmam ben. E, her şeyin böyle belli bir e, az olması gerektiği gibi olduğuna inanırım.
Evet. Aynen.
Yani e, böyle Jung'un eş zamanlılık dediği şey aslında böyle olması gereken şey aslında oluyor.
Aynen. Evet.
E, işte gazeteciliğe başladım, kültür sanat gazeteciliğine çeşitli yerlerde.
Hangi gazete?
O zaman Agos gazetesinde başlamıştım.
Agos gazetesi.
Evet, rahmetli Hrant Dink daha yeni vefat etmişti o sırada. Çok da böyle e, üzüntülü bir dönemdi aslında.
Hı hı.
E, ve tamamen aslında ben yardım edeyim, destek olayım hani bir şeyler. Çünkü yazmayı seviyorum. Orada da çalışan bir arkadaşım vardı o sırada. O şekilde başladım. Sonra dediler ki bana, Özlem sen bu işi çok iyi yapıyorsun, çok iyi yazıyorsun. Sen bizimle çalış devamlı.
Ondan sonra e, ve ben orada gazeteciliğe başladım uzun yıllar. Sonra başka basın kurumlarında da çalıştım. Pek çok yerde yazdım, çizdim, röportajlar yaptım.
Ne güzel.
E, kültür sanat ağırlıklıydı tabii. Yani işte müzik, edebiyat, arkeoloji yine eski tarih.
Hmm. Bence farklı değil zaten kültür sanat, arkeoloji farklı bir dal değil.
Tabii, tabii ya aslında bir de arkeoloji eğitimi almış olmanın tabii çok büyük de katkısı oluyor bu tür şeylerde.
Avantajı. Tabii, tabii. Olmaz mı?
Yani mesela kent kültürüyle ilgili röportajlar da yapıyordum. Yani kent kültürü, mimari, kentlerin değişimi, arkeoloji bilmek, sanat tarihi bilmek bunlardan çok büyük avantaj sağlıyor insana kesinlikle.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, benim bir de tabii opera yazarlığı kısmım da var.
Opera yazarlığı süper. Operayı çok sever.
Evet yani e, opera yani o da yine çocukluktan da gelen bir şey.
<laughs>
Ben İzmir'de de mesela işte T R T İzmir Gençlik Korosu'nda da söylemiştim. Şan dersleri aldım vesaire. Opera dinleyiciliğim uzun zamandan beri var.
Kendinizi mi bulmaya çalışıyorsunuz?
Evet.
En böyle istediğiniz şeyde mi parlamaya çalışıyorsunuz acaba?
E, ya aslında hepsi iyi.
El yordamıyla.
Biraz şey de böyle çok ilgi alanları olan bir insan oldum her zaman ben böyle.
Zor olmuyor mu? Mesela benim şu an üç tane, yani zaten kendi mesleğimi yapıyorum, İngilizce öğretmenliği. Sonra yazarlık ve bu röportajlar. Sonra diyorlar ki ne yapmaya çalışıyorsun mesela? Sizin benden de fazla. Ama işte insan tek bir dalda çok şey yapmamalı. Birçok şey yeteneği olabilir insanın. Bence insana haksızlık bu. Tek bir şeyde kalmak yani böyle bu şekilde daha iyi bence.
Ben de öyle kendimi kısıtlamayı sevmiyorum. Ben böyle ne iyiye ilgi duyuyorsam o sırada bir de çok meraklı bir insanım hakikaten yani.
Meraktan zaten.
İnanılmaz merak, böyle bir şey merak ediyorsam araştırmak isterim. Aslında e, şunu da düşünüyorum. Yani ilgi alanları hep birbirini besleyen alanlar aslında. Çok uzak alanlar değil. Yani mesela arkeoloji, sanat tarihi bunlar zaten insana dair, insan anlamaya dair.
Hepsi.
Dolayısıyla edebiyatı da besliyor aynı zamanda.
Varoluşu.
Tabii kurgu da yazıyorum, aynı zamanda romancıyım. Evet, arkeoloji, mitoloji bilmek edebiyatta insana çok büyük avantaj sağlıyor. Çünkü hem arketipleri tanıyorsunuz, mitoloji insanın yolculuğu, insanın en eski edebi ürünleri zaten mitolojidir yani.
Evet, mitoloji dersi ah canımızı okumuştu.
Ee, her şey <laughs> çok da keyiflidir ama.
<laughs> Hı hı.
Yani insan anlamanın en iyi, en keyifli yoludur.
Bir tane mi kitabımız var yoksa? Ha, çok kitabımız var.
Yo, çok. Çok var. Yani galiba altı oldu bireysel kitap olarak.
Sadece bir tanesi. Evet, altı, benim de altı.
Ee, evet, kolektif kitaplarda da çok yer aldım.
<laughs>
Ee, yani yazarlığa aslında geçeyim biraz da tabii arkeoloji bağlandı. İstanbul'a gelip gazetecilik yapmaya başladıktan sonra tabii yazarlığa ben daha çok eğilme şansım oldu. Çünkü yazarlarla röportajlar yapıyorum, işte edebiyatçılarla konuşuyorum vesaire.
Hı hı.
Ee, bir de benim yazılarım da biraz edebi bir üslupta yazıyordum ben.
Ne güzel.
Mesela gazetede. Kültür sanat olduğu için onu kaldırıyor da. Yani böyle e, klasik haber diliyle yazmanıza gerek yok.
Hı. Günlük ağızdan değil de daha edebi kaldırıyor.
Tabii daha serbest, daha edebi, işte daha betimlemelerin oldu.
Evet.
Dolayısıyla birlikte çalıştığım arkadaşlarım da diyorlardı ya hani sen edebi dilin çok iyi. E, yani neden e, daha çok şey yapmıyorsun bu alanla ilgili?
Hı hı.
Zaten öykü ve şiir yazıyordum.
Destek Yayınları.
Destekten çıktı bu. Ee,
Yayın evinin sahibine ulaşamamıştım.
<laughs> Yelda Hanım.
<laughs> Şey neydi adı? Yelda Hanım. <laughs> Evet.
Yelda Cumalıoğlu çok tatlı bir insan o da. Ee, işte ilk tabii benim ilk romanım kaç yılında çıktı? iki bin on beş yılında çıktı. Aşık Kadınlar Denizhanesi.
Hmm.
İstanbul Boğazı, işte yine gazetecilik yaptığım dönemler o dönemler. Ee, İstanbul Boğazı'nda geçen fantastik bir kadın öyküsü aslında. Ben böyle İstanbul Boğazı'nda fantastik bir alem yarattım orada.
İstanbul Boğazı'nda.
Evet. Ve o alemin adı da Aşık Kadınlar Denizhanesi.
<laughs> Ne olabilir diyorum o kısıtlı alanda acaba?
Böyle kısacık bir anlatayım.
<laughs> Yani.
Şimdi ben e, o dönemde benim çalıştığım işte gazete Kadıköy'deydi. Ben de karşıda Fatih'te oturuyorum o zaman. İşte Fatih'ten yola, o zaman da yeni, daha Marmaray yapılmamış mıydı? Daha yapılmadığı dönemler. E, her gün böyle vapura biniyorum evin önünden şeyden karşıya Kadıköy'e gidiyorum. Ya bir vapur şeyim var her gün yani.
Hmm.
Dolayısıyla ilham.
İlham.
Bir gün aklıma bir konu geldi ama tam öykü konusu olarak düşündüm. İşte vapurda giden bir kadın e, bir adama aşık ama bir türlü söyleyemiyor bu duygularını ve martıları anlatıyor, kuşları anlatıyor. Öyle başladı kitap. Ama sonra meğersem kadın sürekli yakınıyor ya böyle hayattan. İşte bir söyleyememekten vesaire. İstanbul Boğazı'nın meğersem bizim bilmediğimiz bir farklı boyutu varmış ve orada da acımasız bir tanrı hakimmiş, Boros diye.
Hmm.
Boros artık kadına çok kızıyor.
Geldi mitoloji oraya.
Evet, hemen gelip oturdu ve kadını kızıp martıya çeviriyor.
<laughs> Oo.
Kadın martı olduktan sonra İstanbul Boğazı'nda farklı bir alem olduğunu keşfediyor ve orada o kötü tanrı tarafından hapsedilmiş işte kadın hayaletleri ve bir takım işte fantastik yaratıklar oldu ve onlarla işbirliği yapıp hem o alemi tanıyor aslında, o alemde neler neler var, hem de o kötü tanrıyla böyle bir mücadeleye girme e, yoluna giriyorlar hep beraber.
Gerçekliği olup olmadığını çok merak ediyorum bu işin. Yani bu tanrılar, bu mitolojik kahramanların hepsini okurken hep onu şey yapardım. Ben biraz gerçek, e, realistik düşünen bir insanım. Hani ne kadar doğru? Bir masalsı hikayemde. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi ben Carl Gustav Jung'u çok seven bir insan olarak <laughs> e, ben aslında Tanrı ve Tanrıçaların birer arketip olarak e, bizim zaten e, ruhsal varlığımızda yaşadığına inanıyorum.
Öyle mi?
Evet. Yani şimdi Carl Gustav Jung ne der? Bil, bilmeyenler için söyleyeyim.
Hı hı.
Carl Gustav Jung analitik psikolojinin kurucusu, çok önemli bir bilim insanı.
Hı hı. Evet.
Ee, ve arketip kavramını ve kolektif bilinç dışı kavramını bilim literatürüne armağan eden kişidir Carl Gustav Jung. Der ki insanın e, bir bilinç alanı vardır. Yani bizim hayatı yaşadığımız, kendimizi bildiğimiz, ürettiğimiz, işte e, somut üretimde bulunduğumuz alan. Ve onun merkezinde ego vardır.
Hı hı.
İnsan egosu vardır. Bir de kişisel bilinç dışımız vardır. Kişisel bilinç dışında işte kendi travmalarımız, çocukluktan beri yaşayıp belki bastırdığımız bir takım korkularımız, E, ve onlar işte gölge taraflarımız oluşuyor bir müddet sonra reddettiğimiz, hoşlanmadığımız taraflarımız, komplekslerimiz.
Hmm.
Yani böyle bir şey artık iç içe geçiyor, çözülmedikçe kompleks haline geliyor. En bilinen işte toplumsal aşağılık kompleksi.
Evet, aşağılık.
Anne kompleksi, baba kompleksi.
Hmm. Oedipus Rex, Elektra.
Evet. Aynen bunlar böyle e, bastırılmış şeyler, kompleksler ama hayatta böyle bir şeyle karşılaştığımızda kontrol dışı olarak bir anda ortaya çıkıverirler. Yani kontrol edemezsiniz onu çünkü kişisel bilinç dışından gelirler. Kişisel bilinç dışı aslında Freud'un da kabul ettiği ve ortaya attığı bir şeydi zaten. Jung'un burada en önemli farkı insanın bir de kolektif bilinç dışı olduğunu söylemesi.
Zaten şimdi açıklandı ki doğruluğu. Ortaya çıktı.
Ya aslında tabii o da zaten bunu bayağı bir veriye dayandırarak söylüyor.
Yani,
Tabii bilim sonuçta bunu ben dedim oldu diye söylemiyor.
yani.
E, binlerce danışanının rüyalarını inceliyor. Rüyalardaki örüntüler ki e, rüyaları da aslında kişisel mitler der Jung. Çünkü rüyalar da bilinç dışından gelir. Uyuduğumuz zaman bilinç dışının aslında çalıştığı bir şeydir.
Evet.
Bilinç dışının bize gönderdiği.
Ne kadar enteresan bir şey rüya.
İnsan aslında o kadar e, ilginç bir mekanizma ki. Ya Ki, tabii ya evrende ne varsa insanda o var.
Seyahat ediyorsun. <laughs>
Ben ona inanıyorum yani.
Evet, sadece çok küçük yani bir minimize edilmiş bir haldeyiz.
Ma- mikrokozmos. Evet, mikrokozmos.
Her şey, aynen.
İşte Jung diyor ki, ya tabii Jung kendi çocukluk deneyimleri, işte hastalarından edindiği şey ve mitolojiyle üzerine yaptığı çalışmalar tabii. Yani şunu Jung da farkına varıyor. Mitolojide farklı halkların mitolojilerinde kültürel etkileşimle açıklanamayacak benzerlikler olduğunu, aynı örüntünün farklı halkların mitolojileri sürekli tekrar ettiğini o da fark ediyor.
Hı hı.
Bunun nedeni nedir? Ve o insanlığın ortak bir bilinç dışı olduğunu ortaya koyuyor.
Hı.
Kolektif. Yani insan bir e, aslında tabula rasa olarak doğmuyor.
Çok doğru.
Boş bir levha olarak doğmuyor.
Hı hı.
İnsan zaten kolektif bilinç dışının bilgisiyle geliyor ve o kolektif bilinç dışı ne var?
Bilgiyle geliyor. Evet.
Ee, belki de milyonlarca yıldır yaşamış atalarımızın deneyimleri, e, bilgileri, kazandıkları işte pek çok bilginin aktarımı var. Bunlar nasıl aktarılıyor bize? Semboller ve arketipler yoluyla aslında.
Atalardan. Evet.
Sembol ve arketip diliyle aktarılıyor. E, ve biz de onları aslında taşıyoruz. İşte arketipler aslında e, işte belli durumlar, e, kavramlar, davranış biçimleri. Dolayısıyla mitolojik tanrı ve tanrıçalar da aslında birer arketipe tekabül ediyor bizde. Mesela işte Zeus, gök tanrı, göklerin hakimi, bir baba arketipi aynı zamanda, her şeyin babası.
Ya. Ya. <laughs> Sembolize ediyor.
Evet ve aynı zamanda tabii her arketipin bir de gölge tarafı vardır. Evrende bir dualite vardır tabii.
Bizlerin de gölge tarafları var.
Var tabii.
Evet, negatif ve pozitif.
Tabii. Biraz önce söyledik ya işte bir de kişisel bilinç dışımız var diye.
Evet.
İnsanın kişisel bilinç dışı kendi gölge tarafları var. Yani şeyi bilirsiniz, e, çok eski bir hikaye vardır. Doktor Jekyll by Hyde. Çok meşhur bir öyküdür.
Ay, bizim o da bizim dersimizde Jekyll And Society.
Evet.
Her şey, hocamız demişti İngiliz edebiyatı birçok şeyi kapsıyor diye.
C- E, tabii aslında Bay Hyde mesela Doktor Jekyll'ın gölgesi aslında.
Evet. Gölgesi.
Onu tam karşıt bastırdı, en kötücü. Biri çok kibar bir doktor, eğitimli, nazik ama arka tarafta çok kaba, şiddet eğilimli olan bir insan var.
Hepimiz gibi.
Evet, aslında onun gölge tarafı. İşte arketiplerin de gölge tarafları var.
Hmm.
Mesela Zeus hem böyle kapsayıcı bir baba, her, her şeye hakim ama kötü tarafında da cezalandırıcı baba.
Cezalandırıcı, evet.
Mesela kendi karısını yutuyor Metis'i, hatırlarsınız.
Ya en sonunda. <laughs> Evet.
Metis'i yutuyor çünkü bir kehanet alıyor. Metis'ten doğacak çocuk seni tahtından elde edecek diye karısını yutuyor.
Hmm. Ya.
Yani aynı zamanda yok edici baba.
Dualite dediğiniz gibi olumlu olumsuz zıtlıklarla varız zaten.
Evet. E, kesinlikle öyle ve aslında mitolojik evren bizim içimizde zaten var. Çünkü mitoloji dediğimiz nasıl ortaya çıkıyor? İnsan deneyimlerinden ortaya çıkıyor. O yüzden mitolojik temalar birbirine benziyor.
Evet.
O ve o yüzden biz bir fantastik film izlediğimizde kendimizi buluyoruz. Çünkü fantastik edebiyatta aslında mitolojik örüntülerde en çok faydalanan edebiyattır ve bence o yüzden bir fantastik roman yazarı olarak da söylüyorum. Çünkü benim üç tane de fantastik romanım var yayınlanmış.
Ne kadar güzel. Hayal gücünüz çok geniş.
Evet, hayal, evet, hayal gücüm geniş.
Çok büyük bir nimet.
Yani çocukluk kendimizi hayal etmeyi çok seven bir çocuktum.
Üstüne bir de bu eğitimler ve tecrübeler geldikçe çok güzel bir şey ortaya çıkmış gerçekten. Ne kadar güzel.
Evet, evet.
Ee, önemli olan ne biliyor musunuz? Bundan, bunlardan anlayan bir toplum olabilmek. Bu kadar zenginliği anlayabilecek bir kitleye hitap, kitlenizin olması. Bu ülkede bunun için zorluk yaşıyoruz.
Evet, evet, kesinlikle. Kesinlikle. Ya zaten aslında insan kendini tanıdığı zaman e, çok daha sağlıklı bir insan oluyor. Yani işte bunun psikolojik şeyini de söyledim. İnsan kendi gölgelerini tanıdığı zaman, kendi kötü taraflarını tanıdığı zaman daha bütün bir insan oluyor. Kendini olduğu gibi kabul ediyor. E, o kötü taraflarının da aslında böyle gizli iyi tarafları var. Mesela Jung altın gölge der böyle.
Hı hı.
Gölgeler her zaman kötü değildir çünkü.
Evet.
İçlerinde farklı potansiyeller ve yetenekler de barındırır. Onları kabul ettiği zaman ve aslında yok etmeyi değil de işte uzlaşmayı tercih ettiği zaman gölgeleriyle daha bütün bir insan oluyor. Kolektif bilinç dışı tabii mitoloji, bunlarla haşır neşir olduğu zaman insan bütün içinde bütün insanlık bilgeliğini buluyor.
Buluyor.
Yani hani kahramanın yolculuğu vardır ya mitolojide.
Evet.
Kahramanın yolculuğu aslında hep böyle tamamlanma yolculuğudur, bütün olma yolculuğudur.
Hepimizin olduğu gibi.
Hepimizin yolculuğudur. O yüzden mitoloji bilmek çok önemli bir şey ya. Ben herkese çok tavsiye ediyorum mitoloji çalışmalarını. Ben elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Çeşitli platformlarda, işte Instagram hesabımda hep yayınlar yapıyorum. Videolar, kitaplar yazıyorum bununla ilgili. Yeni bir kitabım da çıkacak şimdi.
Hayırlı olsun.
Kısa sürede, çok teşekkürler. Ee, dolayısıyla işte beni takip edebilirler. Başka bu alanlarda çalışan insan Jung okumalarını tavsiye ederim. Carl Gustav Jung'la ilgili kitapları, Campbell okumalarını tavsiye ederim. Mitoloji ve masal okumalarını tavsiye ederim herkese.
Evet, ben de tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Ne, ne iyi ettiniz de geldiniz. Beni geçmişe götürdünüz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben de nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Her zaman. Herkese iyi hafta sonları.